Sevgili altıncı sınıflarım merhabalar. Birinci dönem birinci yazılı sorusu örnekleri. Bakalım neler çıkabilir. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Matematik Sihirbazı kanalıma abone olursanız diğer videolardan da haberiniz olur. Birinci sorumuz üslü ifadelerin okunuşları. Evet, üslü ifadelerin okunuşlarını eşleştiriniz. üç üzeri iki, dört üzeri üç, beş üzeri altı, yedi üzeri beş. Bunu bir güzel eşleştireceğiz. Bakalım üç üzeri iki bunlardan hangisi? Tabii ki üçün karesi. Evet, bunu bununla eşleştirdin. üçün karesi. dört üzeri üç ne olabilir? üçler küp diye okunduğu için bunu bununla eşleştirmelisin. beş üssü altı. Bu tam karşısındaki arkadaşla eşleşecek. yedi üssü beş. O zaman bu da bununla eşleşecek ve dört puan alacaksın. Bunların her biri bir puan. Yine bir üslü sayı sorusu. altının karesi artı kare üzerinde iki eşittir yüz ise kutu içine yazılabilecek sayıyı bulalım. Hı? Şimdi altının karesi ne yapar? otuz altı yapar. Artı bu kutucuğun karesi yüz olacakmış. Burada ne lazım? otuz altı ile hangi sayıyı toplarsam yüz olur? altmış dört. Ama sakın ola bu kutunun içine altmış dört yazma. sekiz yaz. Bak buraya sekiz yaz. Neden? sekizin karesi altmış dört, otuz altı ile toplayınca yüz yapıyor. Yani aranan cevap kutu içine sekiz yazılmalıdır dersen bir altı puancık daha alırsın. Kaç basamaklıdır? Evet, kaç basamaklıdır sorusu bekliyoruz. on üzeri altı. Bu ne demek? Birin arkasında altı tane sıfır var demek. Burası yedi basamaklı. on üzeri yirmi üç. Birin arkasında yirmi üç tane sıfır olduğu için burası yirmi dört basamaklı. dört çarpı on üzeri sekiz. Bu sefer bu sıfırlar dördün arkasında. Bu kadar sıfır, sekiz tane sıfır dördün arkasında. Yani burası dokuz basamaklı. yüz yirmi beş çarpı on üzeri dokuz. Bak bir, iki, üç basamak burada. dokuz tane de sıfır burada. Burası on iki basamaklı olur. on altı çarpı on üzeri on yedi. bir, iki basamak burada. on yedi tane de sıfır burada. Bu arkadaş on dokuz basamaklıdır.
bin üç yüz seksen altı çarpı on üzeri on dört. bir, iki, üç, dört basamak burada. on dört tane de sıfır burada. Bu arkadaş on sekiz basamaklı olur ve on puan daha cebe gelir. Bu tür bir soru bekliyorum. yirmi dört çarpı on üzeri A sayısı on altı basamaklı ise A kaçtır? Şimdi iki basamak burada var. Gördüğün üzere iki basamaklı bir sayı burada var. on altı basamaklı olabilmesi için benim on dört tane daha sıfıra ihtiyacım var. Bu durumda cevabım on dörttür dersen hopadak bir beş puan daha alırsın. İşlem önceliği. İşlem önceliği kesinlikle sınav sorumuzdur. Üslü ifadelerden başlarız. Sonra parantez, sonra da çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Şurası bir kere yüz. onun karesi yüz. Burada bölme var, burada çarpma var. Kim önce gelmiş? Bölme önce gelmiş. O halde buradaki bölmeyi yapıyorsun. on bölü on bir çarpı on on. Buraya kadar soruyu çözdün. Bunu çözdün, bunu, bunu, bunu bitirdin. Burada öncelik parantezin içi. on artı on yirmi yapar. Çarpı on var iki yüz yapar. iki yüz, üç yüz, üç yüz on toplamda da sorumun cevabıdır. Dağılma özelliği kullanmak. Dağılma özelliği kullanmak sınav sorumuzdur. otuz beş çarpı doksan sekiz ve yirmi dört çarpı yüz iki işlemlerini dağılma özelliğiyle çözünüz. Şimdi otuz beş çarpı doksan sekiz yazıyorsun. otuz beşi yazdıktan sonra parantez açıyorsun. doksan sekiz için yüz eksi ikiyi kullanmalısın. yüz eksi iki doksan sekiz, yani biri bol sıfırlı olacak. Şimdi bunu buna dağıtırsan otuz beş ile yüzü çarparsan üç bin beş yüz olur. Eksi otuz beş ile buradaki ikiyi çarparsan yetmiş olur. Bu çıkarma işlemini yaparsan da üç bin dört yüz otuzdur bu sorumun cevabı. Diğerine geçelim. yirmi dört çarpı yüz iki içinde yirmi dört parantezinde yüz artı iki yazmalısın. yüz ikiyi bu şekilde parçalayacaksın. yirmi dört çarpı yüz iki bin dört yüz yapar. Artı, burası eksiydi, dikkat et, burası artı. yirmi dört çarpı iki de kırk sekiz yapar. Şimdi bunları toplarsan iki bin dört yüz kırk sekiz dersen bu sorudan da on puanı cebine koyarsın. Gelelim problem bölümüne. Problem bölümüne gelelim.
Ardışık beş tek sayının toplamı yüz beş ise en büyük ve en küçük sayıyı bulunuz. beş tane demişler. Sevgili arkadaşlarım, yüz beşi beşe bölerseniz iki, on, sıfır, sıfır, beş, bir, yirmi bir bulursunuz. Bu yirmi bir, beş tane sayının tam ortasıdır. Merkezi. Burası yirmi üç olur. Burası yirmi beş olur. Bu taraf on dokuz, en başı da on yedi olur. İşte beş tek sayının toplamı yüz beş. Sayılar bunlar. beşe bölünce merkezi buluyorsun. Sonra ikişer ikişer arttırıp kenarları buluyorsun. Bu tarafa doğru da azaltıyorsun. En büyük ve en küçük sayıyı sordukları için en büyük sayı yirmi beş, en küçük sayı on yedi. Bunların toplamı ya da farkı da sorulabilir. Gelelim hız problemine, yani yol problemine. Saatteki hızı yüz kilometre olan bir araç altı saatte yolu tamamlıyor. Hemen bir A B yolu çizelim. A'dan B'ye. Saatteki hızı ne kadar? yüz. Kaç saatte yolu bitiriyor? altı. Yol eşittir hız çarpı zaman. Formül bu. Yol eşittir hız çarpı zaman. Hızı yüz, zaman altı. O zaman buradan burayı yolun tamamını altı yüz kilometre bulursun. Doğru mu? Yol altı yüz kilometre. Dönüş yolunu iki saat önce tamamlamak için hızını kaç kilometre arttırmalıdır? Şimdi aynı yoldan geri döneceğiz. Artık yol belli. altı yüz. Şimdi iki saat önce gelmesi için yolu dört saatte bitirmesi gerekiyor. Doğru mu? Yolumuz altı yüz. Hızımız belli değil. Hız belli değil. Çarpı zamanın dört olmasını istiyor. dört saatte gelecek. Neden? iki saat çabuk gelsin diye. O halde şunu düşünmeliyim. Hızı neyle? Ya dört ile çarpınca altı yüz olacaksa altı yüzü dörde bölersen hızı yüz elli bulursun. yüz elli çarpı dört altı yüz. Peki soru bitti mi? Bitmedi. Hızını kaç kilometre arttırmalıdır? yüz ile gitmişti. O zaman yüz elli ile döneceği için hızını elli kilometre arttırmalıdır diyeceksin. Yani yüz elliyi bulunca işin bitmiyor. Çarpanları yüz yirmi olan sayıları yazınız. Bir pozitif tam sayının çarpanları. yüz yirmi olanları bulman isteniyor. Şimdi bir kere bir çarpı yüz yirmi yüz yirmi yapar.
iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, sekiz çarpı on beş ve on çarpı on iki. Bu sayıların hepsinin çarpanları yüz yirmi yapar. Bunlar hep yüz yirmi. Bu şekilde bırakırsan puanı kazanırsın. Tabii ki bunun bir de gökkuşağı yöntemi var. Bunları küçükten büyüğe doğru yan yana yazıyorlar. Eksik bir parçayı soruyorlar. O da sınavımızda çıkabilir. Yani biri buraya yazıyorsun. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on, on iki, on beş bu şekilde yazılıyor. En sona yüz yirmi geliyor. Bununla bunun çarpımı yüz yirmi. Buradaki iki ile buradaki altmış ne yapıyor? yüz yirmi. Buna gökkuşağı yöntemi deniyor. Eksik parçalardan biri sorulabiliyor. Dikkat et. Gelelim ortak kat bulmaya. yirmi beş ve kırk sayılarının en küçük ortak katını bulunuz. Burada ritmik sayma biliyor musunuz? yirmi beşer yirmi beşer sayacağız. elli, yetmiş beş, yüz. Bundan da gidelim. seksen, yüz yirmi, yüz altmış. Bunu devam ettirelim. yüz yirmi beş, yüz elli, bu iki yüz, bu yüz yetmiş beş, sonra iki yüz. Bak iki yüzler kesiştiği için bu sayıların en küçük ortak katı iki yüzdür. Şimdi gelelim bir tam sayıyı çarpanlarına ayırıp onu üslü göstermeye. üç yüz altmışı ikiye bölüyorsun. yüz seksen, ikiye böl doksan, ikiye böl kırk beş, üçe geçiyorsun on beş, üç ile bölüyorsun beş, beş ile bölüyorsun bir. bir, iki, üç, ikinin küpü üçten iki tane ve beşten bir tane yazarsan puanı kapıyorsun. Aşağıdakilerden hangileri asal sayıdır? Sadece kendisine ve bire bölünen sayılar asal sayıdır. on üç asaldır. yirmi yedi üçe bölündüğü için asal değildir. otuz bir asal sayıdır. kırk bir asal sayıdır. elli bir üçe bölündüğü için asal sayı değildir. altmış üç üçe bölündüğü için asal sayı değil. yetmiş bir kimseye bölünmediği için asal sayıdır. doksanlı sayılarda sadece doksan yedi asaldır. Evet, diğer bir sorumuz kat problemi. Kat problemi sorarlar mı? Sorarlar. Ali ile dedesinin yaşları toplamı altmıştır. Dedesinin yaşı Ali'nin yaşının beş katı ise dedesi kaç yaşındadır? Bak, Ali yazalım. Buraya da dede.
Dedesinin yaşı Ali'nin yaşının beş katı. Ali bir kutu olsun. Dede beş kutu olur. beş katı dediği için beş kutu. Peki bu kutuları toplarsam kaç kutu olur? altı kutu. Tamamı kaça eşit? altmış sayısına eşit. altı kutu altmış ise altmışı altıya bölersem bir kutuya ne düşer? on yaş düşer. Hepsi on yaş. on yaş, on, on, on. Dedesi sorulduğu için ve beş kutu olduğu için cevabın elli olacak. İşte bu. Gelelim ekstra sorulara. Bunlardan da sorulur. Sonradan aklıma geldi. Bölünebilme kuralları. üç bin dokuz yüz yetmiş A sayısı üç ile tam bölünüyorsa A yerine hangi sayılar gelir? üçün kuralı neydi? Rakamları toplamı üç ve üçün katı olacak. Rakamları topla. on iki, on dokuz. on dokuz artı A üçün katı olacak. Peki on dokuzdan büyük. üçün ilk katı yirmi bir midir? O halde A yerine iki yazabilirsin. iki yazınca beş ve sekiz de yazabilirsin. İşte bunlar sorunun cevabıdır. Gelelim dört ile bölünebilme kuralına. Ama bu soruda rakamları farklı kelimesi var. Buna dikkat et. Şimdi bak. dört bin beş yüz seksen A dörde tam bölünüyormuş. Sen şu dörde tam bölünebilmenin kurallarını bir düşün. Son iki rakam, son iki rakam dördün katı olacak. Kim olabilir? Şöyle seksen ile başlayıp dördün katı olanlar, tabii ki burası seksen, seksen dört ve seksen sekiz olabilir. dördün katları bunlar. Ama ne diyor? Rakamları farklı diyor. Şimdi sıfır alabilirsin. sıfır yazdığın zaman bütün rakamlar farklı. dördü yazdığın için, buralar aynı olacağı için dördü alamaz ve yazamazsın. Buraya sekiz kondurduğunda da bunlar aynı olduğu için bunu da yazamazsın. A yerine hangi rakamlar yazılabilir dediğinde sadece sıfır yazılır dediğin zaman bu soruyu çözmüş oluyorsun. Gelelim dokuz ile bölünebilme kuralına. on yedi basamaklı dört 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 sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi ben bu kadar dördü dokuza bölecek halim yok. on yedi basamaklı olduğunu söylüyor. Hepsinin dört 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 olduğunu söylüyor.
on yedi ile dördü çarpıyorsun, altmış sekiz buluyorsun. Hı? on yedi basamak, hepsi dört, dört, dört. Rakamların toplamanın kolay yolu. Tek tek dört, altı, şey dört, sekiz, on iki yapacağım ama on yedi çarpı dört, altmış sekiz. İşte bu sayıyı dokuza bölersen ne yaparsın? yedi, altmış üç çıkarmanı yap ve cevap beştir diye bırakırsan süper bir yazılı geçmişin olur. Hı? Kanalı beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yazılıda hepinize başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.